Bundan yıllar önce gazetecilerin İsrail Devleti'nin o günkü başbakanı Şimon Peres'e Kur'an-ı Kerim sizin devletinizin yıkılacağından haber veriyor diye hatırlattıklarında Peres şu cevabı vermişti: Kur'an'ın bahsettiği Müslümanlar gelsin, düşünürüz. Merhaba arkadaşlar. Geçenlerde taştan yapılan bir duvar inşaatını biraz izledim. Binlerce taş yere yığılmış halde usta uygun bir tanesini içlerinden seçerek üstüne çimento sürüp uygun yere yerleştiriyor. Taş çimento, taş çimento derken böylece duvar yükseliyor. İş tamamlandığında ise artık kimse taşlardan bahsetmiyor veya baktığında kimse taşları görmüyor. Çünkü o artık birbirine kenetlenmiş taşlarla meydana gelmiş sağlam bir duvar. İşte sevgili Peygamberimiz de gençler, Müslümanın Müslümana olan bağlılığını böyle tasvir ediyor. Taşları birbirine kenetleyen duvar gibi. Bir taş tek başına kalsa çiğnenir, üstüne basılır geçilir. Ama kendi gibi olan diğer taşlarla omuz omuza gelince bakın nasıl sağlam bir duvara dönüşüyor. Eğitim hayatımız boyunca defalarca okuduğumuz bir hikaye vardı. Belki siz de okumuşsunuzdur. Hikayede yaşlı bir çiftçi yanına çağırdığı 10 çocuğunun her birine birer çubuk verip kırmalarını istiyordu. Daha sonra ise 10 tane ince çubuğu demet yaparak birbirine bağlıyor ve çocuklarına tekrar verip haydi şimdi kırın diyordu. Çocuklar haliyle kıramayınca da alınacak dersi şu sözlerle anlatıyordu: İşte siz bu demetteki çubuklar gibi birbirinize kenetlenirseniz kimse size bir şey yapamaz. Ama ayrı ayrı çubuklar gibi tek tek olursanız işte o zaman da hiçbir şeye karşı dayanamazsınız. Gerçekten de öyle değil mi sevgili gençler? İncecik, elimize aldığımızda koparıverdiğimiz ipler bir araya getirildiğinde kopmaz bir halat oluyor. Belgesel izlemeyi ben çok severim arkadaşlar. Özellikle de vahşi hayvan belgeselleri ilgimi çeker. Bu belgeselleri izlediğimde hep dikkatimi çeken şu olmuştur: Eğer boğalar birbirinden ayrılmaz, bütünlük halinde hareket ederlerse aslanların sayısı kaç olursa olsun kesinlikle kayıp vermiyorlar. Ne zaman ki sürü dağılıyor veya sürüden ayrılanlar oluyor, o zaman da artık avlardan av beğen. Biz Müslümanların halini de ben buna benzetiyorum arkadaşlar. Aramıza öyle fitne tohumları ekmişler ki maalesef bir araya gelemiyoruz. Çok uzun zaman önce Bir İngiliz Casusunun İtirafları isminde bir kitap okumuştum. Üzerinden 50 sene geçtiği için gizli bilgilerin açıklanmasına izin verilmiş. Osmanlı'nın son döneminde Osmanlı topraklarında sadece İngiltere'nin aktif olarak çalışan 5000 tane ajanının olduğunu söylüyordu kitap. Çok profesyonelce çalışan bu ajanlar maalesef aramızdaki kardeşlik bağlarını olabildiğince zayıflattılar gençler. Araplara Türk, bize de Arap düşmanlığını pompaladılar. Öyle ki Arap'ı artık köpeklerimize ad olarak koyar olmuştuk. İşlerimiz Arap saçına dönüyor, anladıysak Arap oluyorduk. Hatta öyle bir noktaya geldik ki alemlere rahmet olarak gönderilen sevgili peygamberimiz Arap'ın peygamberi, Güzel dinimiz İslam da Arap'ın dini olmuştu. Bizi de aldatmışlardı, Arap kardeşlerimizi de. Çünkü araya fitne saçarak yıkmak, bozmak, tahrip etmek çok kolaydı. İşin ağlanacak yönü ise iki taraf da düşmanlıkta kendini haklı görüyordu. Çünkü sadece karşı tarafın hatalarını görüyordu. Aslında ayna o zamanlarda da vardı. Keşke bir nazar edip kendimizi, kendi hatalarımızı da bir görebilseydik. Kör olasıca nefsimiz ise bizi tüm hatalardan arındırılmış gören gönüllü avukatımız olarak yanımızda hep hazırdı. Bize hiç muhasebe yapma fırsatı vermedi. Çünkü biz hep haklıydık arkadaşlar. Osmanlı yıkıldı, başsız kalan İslam ülkelerinin her biri bir tarafa saçıldı. Neredeyse hepsi sömürge haline geldiler ama olsun. Sonuçta biz haklıydık. Büyükleriniz olan bizler bu hataları geçmişte hep yaptık sevgili genç kardeşlerim. Şimdi ise kalbinde azıcık iman şuuru olanlarımız İslam aleminin şu bölük pörçük haline bakıp kahroluyor. Yakın zamanlarda Bosna'daki soykırıma, Arakan, Irak ve Suriye'deki katliamlara, Doğu Türkistan'daki insanlık suçlarına içimiz kan ağlayarak şahit olduk. Gözyaşları döktük, zalimlere lanet ettik. Sonuçta acizliğimizden ötürü de kendimize kahrettik. Öyle ya, biz geçmişte varlığıyla mazlumların sığınağı olan ve dünyadaki huzur ve sükûnu sağlayan bir devlet değil miydik? Siz bizler gibi olmayın sevgili gençler. Nasıl mı olun? Yüce Yaratıcının istediği gibi olun. Rabbimizin bizden isteklerine kulak verin, başkaları ne der, hakkımda ne düşünürler diye onlara kulak asmayın. Çünkü bizi bizi yaratandan daha iyi kim bilebilir? Rabbimizin bizim hem dünya hem de ahiret mutluluğumuz için önümüze koyduğu buyruklarına sağlam bir şekilde yapışalım. Çünkü ondan geldik, dönüşümüz de Allah'a. Hesabımızı da sadece merhametliler merhametlisi olan Rabbimize vereceğiz. İşte o merhametli Rabbimiz, ey Müslümanlar siz kardeşsiniz diye buyuruyor. Biz bu sese kulak verelim sevgili genç kardeşim. Tüm Müslümanları öz kardeşimiz gibi bilelim, sevelim. İnsanın kardeşini sevmesi için bahaneye ihtiyacı yok. Hatası olduğunda ise nefret etmek yerine sevgi ve şefkat öncelikli olarak hareket edip onu doğrultmaya, düzeltmeye çalışalım. Unutmayınız arkadaşlar, Müslüman kardeşinize düşmanlık etmek için kendinize göre 100 tane haklı sebebiniz de olsa bu Allah'ın emrini çiğneme hakkını size vermez. Sizin gibi kahraman bir Müslümana düşen yeri geldiğinde Allah'ın hakkı için kendi hakkından feragat edebilmektir. Nefsinizi ve şeytanı belki üzersiniz ama emin olunuz akıl, kalp ve ruhunuzu sevindirirsiniz. Müslüman kardeşlerinizi memnun edersiniz ve en önemlisi de Allah Teala Hazretlerini razı edersiniz. Son bir konuya daha değinmek istiyorum sevgili gençler. O da şu: elimizden şu an için bir şey gelmiyorsa da en azından safımızı doğru belirleyelim. Yani en azından İbrahim Aleyhisselam'ın atıldığı ateşi söndürmek için ağzında bir damla suyla ateşe koşan karınca gibi olalım arkadaşlar. Ona ağzındaki o bir damlayla mı ateşi söndüreceksin dediklerinde o karınca belki o ateşi söndüremeyebilirim ama hiç olmazsa safım belli olur demişti. Hak ile batılın, iman ile küfrün kıyamete kadar devam edecek mücadelesinde safımız daima hak ve iman tarafı olsun sevgili gençler. Ben doğru zannederek yanlış tarafta bulunmaktan her zaman korkar ve Allah'a sığınırım arkadaşlar. Ya Rabbi, doğruyu bize doğru olarak göster ve ona uymayı bize nasip et. Ve yanlış, bozuk olan şeylerin yanlış olduklarını bize göster ve onlardan sakındır. Amin. Bu duayı şunun için önemsiyorum. Örneğin benim gözümde camları kırmızı olan bir gözlük olsa benim gördüğüm renk sadece kırmızı olur. Başkasının beyaz dediği benim için açık kırmızı, siyah dediği de benim için koyu kırmızıdır. Aralarında gerçekte siyah veya beyaz kadar fark vardır ama benim gözümde o ikisinin birbirinden çok fazla bir farkı yoktur. Varsa da olsa olsa bir ton farkıdır. İşte sevgili gençler, ön yargılarımız, çevremizdeki insanların etkisi, arkadaş çevremiz, beslendiğimiz kaynaklar da aynen örnekteki gibi gözümüzün önündeki kırmızı cam olabilir. Ne var ki siz bunun farkına da varamayabilirsiniz. Allah Teala Hazretleri peygamberlerden sonra insanlık aleminin en mümtaz insanları olan sahabelerden bahsederken onlar kafirlere karşı şiddetli, kendi aralarında ise merhametlidirler diye buyurur. Öyleyse sevgili gençler, sevgiyi, muhabbeti, şefkati Müslüman kardeşlerimize göstereceğiz. Hiddet ve düşmanlığı ise başta nefsimize ve şeytana, sonrasında da Allah düşmanlarına ve zalimlere yönelteceğiz. Mealini az önce söylediğim duanın aslını okuyarak bitirelim. Allahümme erinel hakka hakkan verzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilen verzukna iştinabeh. Amin. Bi hurmeti seyyidil mürselin.